Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün Skor'da Darius oynuyorum. Karşımda Nasus var. Şu an girdiğimde ekranda görüyorsunuz. Ölümcül temperönü girdim. Arkadaşlar baştan da gördüğünüz gibi bu maçta Darius'a full saldırı hızı kasacağız. Bu tarzda içeriği set videosunu denemiştim. İzlemediyseniz bu maçtan sonra sağ üst taraftan bakabilirsiniz. Darius ne kadar hızlı kanama yaparsa rakipleri kesmesi o kadar kolay oluyor. Ben de düşündüm, saldırı hızı kasarsak belki çok hızlı bir şekilde kanama meydana getirebiliriz. Hani bu sayede rakipleri eritebiliriz. Biraz nasıl odalayayım. Şimdi devreye girsin. Yavaşlattım. 5 kanama yaptık. Adam canı bayağı bir aldım ya. 2 levelde belki flash'ını falan alabilirim. Bilerek de bu maçta bitkinlik aldım. Saldırısı kasacağım için bayağı bir kırılgan olacağım. Hani karşı takıma tek yiyebilirim. O yüzden bitkinlik şarttı. Videonun başında olduğum için hatırlatmasını yapayım arkadaşlar. Bu tarzda içerikleri tam oyuna dönüyorum. Ölmesi lazım. Ölecek mi? Hadi kanama öl artık. Ölmem lazım Nasus. Ölmeyecek mi? Tamam, güzel öldü. Bu tarzda Troy çekle kastım oyunları sıra oyunda deniyorum. Yani normal maçta. Hani boş boşuna başkalarının maçını riske atmayalım. Gerekirse LP kaybetmesinler. Siz de böyle Troy item'e kasacaksanız eğlenmek için sıralı oyuna girebilirsiniz. Yani derece maç denemeyin. Şimdi bilerek de 2 tane hançer aldım. Yani saldırısının ne kadar fazla olursa o kadar iyi olur. Ben bunu aldım galiba ya. Yavaşlatıyorum. Gel buraya. Öldü mü? Ölmedi. Çok fazla vuramadık. Milyonlar çok fazla vurdu ya. Keşke takasa girmeseydik. Biraz geriye çıkayım. Yolun dışı gelirse ben bu adamı alacağım. Ama elimiz yok yani kendimi çekemem. Biraz bekleyelim. Nasıl stack kasmak için gelirse belki bir şey yaparım. İlk alacağım hemen bahsetmeyi unuttum. İlk olarak Malfomuş alacağım. Malfomuş sayesinde 3 sağda yaptığım zaman rakibin hareketi de bayağı bir azalacak. Böyle olduğu zaman da bizden kaçmamız çok zor hale gelecek. Çekemedik. Ucundan kaçtı. Bu maç inşallah kısa sürmez. Yani skorumuz kötü olsa da arkadaşlar item alıp size göstermem lazım. Şimdi bu adamın base'i olamamak gerekiyor. Sen base'e mi gideceksin? Gel buraya. Aldık galiba ya. Çok güzel. Tam ucundan değdi. Base'e gidip Malfomuş aldım, ben aldım. Bununla birlikte birleştikleri zaman bayağı bir saldırı hızım olacak. Bilerek de ölümcül temperönü girdim. Bu rün sayesinde saldırı hızı limitini aşabiliyoruz. Normalde oyunda 2.5 saldırı hızı limiti var. Bunun üstüne çıktığınız zaman çok hızlı bir şekilde vurmaya başlıyorsunuz. Bu maçta Guinsoo'yu falan alabilirsem zaten göstermeye çalışacağım. W atayım. Ben seni aldım ama ya. Ölmesi lazım. Çok güzel. W atmasam ölecektim. Şu an sağ itemleri kastığım için birebirlerde bayağı bir güçlüyüz ama takım savaşlarında 2-3 kişi girdiği zaman bir şey yapamayacağız. Yani bu itemleri kasacağım için sürekli birebir atmam lazım. Şu an topa kimse de gelmiyor. İnşallah Viego falan gelmez. Bitkinliğimizi falan da kullandık. Orada az daha Nasus beni kesebilirdi. Çok fazla vurdu. Ultim yok. Belki kanama sayesinde alırım. Adam çok hızlı ya. Acaba çeker miyim ki? Bakayım. Çizmesi yokmuş. Çektik. Biraz vuralım. W basacağım. Yavaşlattım. 5 kanama oldu. Ulaşımı kullanmayayım. Sen yakalayacağım. Hadi kanama öl artık. Şimdi ölecek. Bir kere daha vursun. Tamam, güzel öldü. Nasus artık Deni kaybetti. Büyük ihtimal toparlayamayacak. Ben de ilk item olarak Malfomuş bitirebilsem bayağı bir rahat edeceğim. Hani Viego falan geldiği zaman belki bir şey yapabiliriz. Nasus teyip atıp geldi. Chatten bunlar senin iyi günlerin yazmış. Bakalım nasıl olacak.
Çok güzel vurdum ya. Mahvolmuş'u bitireyim. Ben bu adam bayağı bir vuracağım. Şu anda bile çok fazla vuruyorum. Bunun dışında 7. Aim gelsin. Belki bir şey yaparız. 5 kanama yaptığım zaman ulti basarsam direkt gerçek hasar vurduğum için nasıl eritebiliyorum. Arkadan bir geliyor. Major flash'ımızı kullandık. Viego gel buraya. Tamam, bunu da flash'ını aldım. O zaman şimdi zorlamaya gerek var mı ki? Şunu bir keseyim. Benden kaçamadı. 5 kan yaptığın zaman zaten Darius'tan kimse kaçamıyor. Viego'yu vurdum, hasarı gördükten sonra Nasus bana dalmaktan vazgeçti. Ben de zorlamadan base'e gittim. Şimdi mahvolmuş savaşmasını bitirdim. Saldırızım bayağı fazla. Büyük ihtimal artık Viego bize gelmez gibi. Ben de nasıl kule altı falan zorlamaya çalışacağım. Arkadaşlar şimdi size ufak bir ricam olacak. Şimdiden bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yeni yüklediğim videodan haberdar olmak için de sağ üst taraftaki zile tıklayıp tümü derseniz yüklediğim gibi haberiniz olur. Nasus gel buraya. Yok ettik adamı ya. Boşuna hayatını kullandı. Oyunun başında bunlar senin günlerini yazıyordu. Bakalım adam tilt olacak mı? Şimdi bilerek kuleye almıyorum arkadaşlar. Adamı daha fazla kesmek için. Hemen şuradaki minyonları alayım, sonra base'e gideceğim. Şimdi bizim Master nasıl da almış. Bence kule altı keser onu ya. Atarsa alabildi mi? Alamadı. Keşke kesebilseydi. Hemen minyonları alayım. Adamı kule altı kesmem lazım. Bizim minyonlar da geliyor. Büyük ihtimalle base'e gidemeyecek ya. Kaçacak mı ki? Kaçıyor şu an, yakalayamayacağım galiba. Bayağı bir yavaşlattı. Yapacak bir şey yok. O zaman kuleyi alayım. Saldırımız bayağı fazla olduğu için direkt mavi de erittim. Hemen şu Renekton'a arkadan girmek lazım. E'sini kullanacak mı? Şimdi ben keseyim. Güzel, bende kaldı. Ultiyle bir kill aldığım için de yeniden kullanabiliyorum. O adamı keser miyiz? Bunu da kestim galiba. Ölecek mi? Kanama ölmesi lazım. Ben mi öldüm? Ben öldüm ya. Minyonlar keşke vurmasaydı. Nasus da ölmedi. Burada Nasus'un biraz şansı vardı. Yapacak bir şey yok ama ben de şimdi Guinsoo'yu bitirdim. Bundan sonra artık şansı olmayacak gibi. Tabii Nasus şimdi çivi zırh falan aldığı zaman işler değişebilir. Umarım almaz. Şimdi 3. tam olarak da Kraken KD alacağım. Hani Kraken sayesinde gerçek hasar vuracağım için karşılık veremeyecekler zırh kassalarda. Şimdi midde Renekton vardı. Şuna bir arkadan girelim. Bende mi kaldı? Tutabilsem aslında güzel olabilirdi. Bunu da alamadık. Bir atayım, geriye çıkayım. Twitch'i kestiler mi? Twitch'i de kestiler. Bana gerek kalmadı ya. Şunu bir alabilsem. Bunu ulti alamadım. Bunu almam lazım artık. Nasus gel buraya. Ulti basayım mı? Hadi basmayalım ya. Ulti bana kullanmaya gerek yok gibi. Nasus bu sefer dikenleri kalmış. Bir de ayakkabı olarak da şey kaplama çizimi almış.
Bence çok fazla vurdum ya. Nasus öldün ama gerçek hasar vurduk. Tamam, W'm öldü. Nasus son anda Q'sunu atabilseydi beni alacaktı. Bayağı fazla vurdu. Benim direkt Kraken'i bitirmem lazım. Şimdi sonunda da Kraken'i bitirdim. Gerçek hasar vuracağım için Nasus istediği kadar hazır kalsa da bir işe yaramayacak. Hemen şimdi şu adamı bir kovalayalım. Bitkinlik attım yavaşlatmak için. Gerçek hasarımızı vurdum. Kendime çektim. Bir Q atayım, bir ulti basayım. Hemen keselim. Çok hızlı vurduğum için adamı direkt erittim. Şimdi dördüncü item olarak da aklın sonu alacağım. Aklın sonu aldığım zaman normal saldırımla büyü hasar vurmaya başlayacak. Şimdi ultim yok. Bu Twitch bizi keser mi? Nashor'un dişi falan almış. Hani AP vurursa direkt eritebilir. Bir de bende ulti falan da yok. Çok zorlamak istemiyorum. Ama Nautilus'u çeksem belki bir şey yaparız. Kaçalım ya. Twitch çok fazla vurdu. Keşke ultim olsaydı. Caitlyn'i aldı. Ben de öleceğim. Çok zorladık. Bu kadar zorlamaya gerek yoktu. Kaçamayacağız galiba. Master yetişirse ulti basıp da. Hadi Master yaparsın ya. Ultisi var. Flash'ı var mı? Bence Master hepsini aldı şu an. Şunu bir keselim. Birden çok fazla vurdum. Ölürüm diye bekliyordum. Tamam, Master da ikisini aldı. Saldırıcı kasınca Darius da bayağı bir güçlü olmuş ama oyun başında dediğim gibi arkadaşlar derece maç denemeyin. Aklınızda bu tarzda güzel içerikler varsa da yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Şimdi buraya Twitch geldi. Ultiyi kullanmadan adamı yok ettim ya. O kadar fazla vurdum ki. Şimdi buraya Viego geldi. E skill'im gelmesi lazım. Bence alırım gibi. Yardım lazım tabi. Nasıl şimdi yavaşlattığı zaman sıkıntı olur ve biraz can çalalım. Bakalım dağılacaklar mı? Ben direkt kovalayacağım. Bende de 2700 para birikmiş. Aslında base'e gidip Nashor'un dişi bitirmem lazım. Ben çok zorluyorum gibi. Evet, çok zorladık. Bunu alamadık. Bunu keser miyiz? Tamam, bizimkileri aldılar. Şimdi buraya Twitch geldi. Şunu da bir keselim. Tamam, bunu da Z alsın. İlk bitkinlik attım, bizi kesebilirdi. Markete bakıyordum. Nashor'un dişi alacaktım. Birden Twitch'i fark ettim. İlk erken fark ettik. Nasus toptan ittiriyordu. Bu adamı yakalamam lazım. TP mi atıyor bu? Hemen bozalım. O kadar fazla vuruyorum ki. Ulti basayım, hadi basayım. Direkt eritelim. Nasus kestikten sonra base'e gittim. Sonunda full item olduk. Yani hayat dansı alabildim. Şimdi full item olduğumuza göre biraz aramıza bakalım. Twitch falan yaklaşırsa kesmeye çalışacağım ama uzaktan beni kesebilir. Bitkinliğimi kullanmam lazım. Nasus bottan ittiriyormuş. Tabi arkadan diğerleri de gelecek. Gel buraya. Şimdi devreye girdi. Bunu da kestik. Başka gelmek isteyen var mı? Twitch toptaymış. Renekton sen de gel, bir şeyler deneyelim. Büyük ihtimalle gelmeyecek. Twitch topta gözükmüyor. O zaman şunu keselim. Keser miyiz ki? Ulti basacaktım, basamadım. Orada ulti bassam belki hepsini aldık ama yapacak bir şey yok. Zaten oyunu kazanmış olduk. 41 kaslar atmışım. Darius'a full saldırısı kastığımız zaman ne kadar güçlü olduğunu göstermeye çalıştım. Yeniden hatırlatayım, sakın derece maç denemeyin. Eğlenmek için normal oyunda deneyebilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoya kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Light has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Slow down. Slow down.